Dertlere ve sıkıntılara karşı okunacak ayetler.
Hocam şöyle bir sıkıntım var. Sıkıntısı ne olursa olsun benim reçete hazır. Ne derse desin. Dinlerim önce. Buyurun derim. İşte ya kocasından, ya çocuklarından, ya komşularından, ya iç dünyasından, ya dış dünyasından sıkıntılar var belli. Ama ben onları bilmek zorunda değilim. Ama hiç olmazsa ezbere konuştu demesin diye az biraz dinliyorum. Buyur yengeciğim anlat bakalım. Anlatıyor, anlatıyor. Bakın diyorum yengeciğim, bu problemin çözümü bende. Ben biliyorum ama yapmazsın dedim. Vallahi de yaparım, billahi de yaparım. Önce bir yemin dalıyorum, söz dalıyorum. Sonra diyorum ki elinde kağıt kalem var mı? Var. Yaz bakalım. Yazıyor. En'am, elam mı? Hayır, en'am, en'am. Duymamış. Gariban daha surenin adını bildiği yok. Elam mı diyor. Enam, enam diyorum. Enam yaz bakalım. Yaz. Bir de Araf. İyi, onu da yazıyor. Bakın bu iki sureyi diyorum. Abdestli bir biçimde iki tane tefsir kitabından 6 ayda ya da 7 ayda bitireceksin. Allah'ın izniyle hiçbir şeyin kalmaz. Önce bükülüyor tabi. Vallahi sen bilin, istersen yapma diyorum yani. Dert senin, benim değil ki. Yapacağım hocam diyor. Hakikaten yapmaya başlıyor. İnanın 6 aya falan varmıyor. 3 ay, 5 ay sonra hızlı bakıyor ki gittikçe iyileşiyor ya. Hızlı iyileşme neticesinde biraz daha süratlanıyor, bitiriyor. Telefon açıyor, ya hocam Allah senden razı olsun, hiçbir şeyim kalmadı. Derdi neydi bu kadıncağızın? Derdi şu bakın. Ben bilmem derdini filan. Ben bilmem ancak ben hadisi bilirim, ben ayeti bilirim. Ben peygamberimin tavsiyesini bilirim. Ötekini bilmem, bilmek de zorunda değilim. Bir insanın, o kadıncağızın sıkıntısı ya dış kaynaklıdır, dışarıdan, çevresinden birileri vardır. Yani cin vardır, şeytan vardır, garaz vardır, ilaç vardır. Ben bilmem. Vardır bir şeyler. Ya da iç kaynaklıdır. Ne demek iç kaynaklı? Yani kalbinde sağlıklı Kur'an sünnet bilgisi olmayınca o kalp şüphe bulutlarıyla örülmüştür. Her şeyden şüphe eder. Sağlıklı bilgi girmeyince kalbe, kalp şüphe bulutlarıyla örülmüş. Bir bulut gibi. Her şeyden şüphe eder. Kalbi rahat değil, kalbi hasta. Ne zaman ki o kalbe sağlıklı bilgi girmeye başladı, şüphe bulutları dağılır. Her bir bilgi bir şüpheyi dağıtır. Enam ve Araf surelerini okudukça, ayetlerin bilgisi içine girdikçe, tabi sadece Arapçasından değil, tefsirden okuyacak. Baştan söyleyelim onu. Her bir ayet girdikçe bir bulut dağılıyor, böylece kalp rahata el veriyor. Sağlığına kavuştu.